Arkadaşlar bugün güne erken başladık. Her zaman gibi gece vardiyasındayım ben. Ee, sabah hayvanlarımıza baktık. İneğimizi saldık. Maşallah inek, ineğimizden günlük on kiloya yakın süt çıkıyor. kırk bin kere maşallah. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle odun işi yapıyoruz. Yıkılan ceviz ağacımızdan şöyle odun yaptık. Odunlarımızı buraya yuğacağız. Ben güzel bir şekilde bakın şuralardan babam kesmiş. Kesilenleri toparlayıp buraya yuvup üzerine naylon örtüp kış günü kar yağdığında da yakarız. Yine buradan taşıyacağım da şimdilik yerimiz olmadığı için mecbur buraya biriktiriyorum. Şunları da e, baltayla denedim ama baltayla bölünmüyor. Sihirle bir şeyle mecbur böleceğiz. Burayı da komple toparlayacağız. İşimiz çok buralarda. Yavaş yavaş yapacağız. Yapacak bir şey yok. Önümüz kış. Köylünün kış günü. Bir yiyecek ekme tarhanası yani. Çok şükür tarhanamızı yaptık. Bir de yakacak odun oldu mu? Ondan haberi yok. Zeytin de böyle buralarda geziniyor, otlaya. Hem onu beklemiş oluyorum. Gel kızım gel. Gel gel gel. Gitme. Gel zeytinim gel yanımda otla. Anne. Bir kışlık odun var mı burada?
Sopayla yakarsa var.
Sobayla yakarsa var ama kömürle şey kömür de olacak değil mi?
Tabii biraz kömür olacak.
Evet. Arkadaşlar ben götürüp götürüp böyle buraya yuvuyorum.
Burayı üstüne örtüyoruz. Çırı çırpıyı da şurayı toplayıveririz.
Evet. Ne diyorsun? Köylünün diyorsun yıka, yakacak odunu varsa, e, tarhana da çorbası yaptıysa diyorsun, köylüden abirisi yok diyorsun.
Yiyecek ekmeği varsa.
Doğru mu söylüyorum?
Evet.
Evet.
Doğrudur.
Hanım anamı. <laughs>
Orada da var bir ara odunlardır, onu da almalı. Şurada çılı çırpı.
Nerede ne?
Şurada şurada Emine abi şurada.
Ee,
Oraya yola kakı olmuş.
bakacağız bakalım. İyi. İnek otlaya baksana maşallah yanımdan hiç gitmiyor oradan.
İyi iyi. Şimdi bir çuvalsa.
<laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum dostlar. Ee, bugün yine hayvanlarımıza baktık sabahtan. Ee, odun işlerinden birlikteyiz. Şuradaki ceviz odunlarını e, bir an önce halletmemiz lazım değil mi anne?
Evet.
Önümüz kış. Yavaş yavaş. Ee, böyle böldüklerimizi şu büyüklere baltayla bölmeye çalıştım ama imkanı yok dostlar. Aynı yay gibi geri atıyor. Bakalım şunları bölmeye çalışacağım. Yine ara ara şuradaki tombakları da kaliferde yakacağımız için kalın bırakıyorum. Çok küçük bölmeye gerek yok anne.
Yok iki şak yapsa yeter.
Evet. Ya Allah. Bismillah. Oo.
Ha?
Anne.
Mis oldu bak yeter.
Bir tane daha bölelim bunu.
Sen bilirsin.
Bu, bu bir tane daha iste.
Ha?
Nasıl?
O on numara.
Böyle olduktan sonra. Daha başka götüreyim bir tane daha.
Götü götü orada var işte onları yap.
Bak anne. Şunları oraya tay oradan böyle işte.
Hı hı.
Çünkü bunları bir iki şak bölmezsek
Onlar yanmaz ki zaten. <laughs>
buna kalifer de olsa içi gol anne.
Evet.
Öyle düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum?
Doğrudur.
Evet.
Bunları böyle böleceğiz. Şunu bölebilir miyim kendine?
Bölünüyor. Onda ne var? Bir, bir şey tamam ortadan.
Öyle değilsin de yay gibi var ya bazen. Heh.
O atma da atam ki bir bak.
Hani çok vurdu. Bayağı vurmuş. Ama çok güzel baksana.
Ha.
Bölünce daha yakışıklı oluyor.
Evet.
İnek nereye gitti şurada arkada.
Bir orada.
Arada ineğe de gözetliyor. Ya Allah bismillah. Heh. Olacak olacak.
Evet.
Bir kere daha vursam. Aynı yere vurmadığım için olabilir mi? <laughs> Heh.
Hı.
Heh. Hani bu biraz fazla kalınmış.
O şimdi ora kopunca o kolay gider o. İlla ora kopacak ha. O anda oldu.
Nasıl?
On numara. Yukarıda kepçe çalışıyor bak.
Yine ne? Ne için çalışıyor?
Şeyler açıyor ya.
Eli çıkmıyor değil mi?
Ha. Ha.
Aa. Tam yerinden gitti de. Hani buruncu bölünmez bunlar.
Yok. Ha.
Nasıl?
Bunları yaşken halledeceğin Nadir. Bir şak daha ise yetiyor Nadir.
Camlı sobam olsaydı onları bunları yakması iyi olur.
Ya. Terası kuradı. Seyre bak diyordan sonra.
Ve oraya yine düşünüyorsun hani pelet bir şey ya da böyle.
İnşallah, inşallah. Ha.
Ne olsa odun var.
Seni odun da alırız. Şimdi Nadir yatı yatı.
He?
Yatı bak yatı.
Böyle bölünmez.
Yatı. Yatı yatı bir baltalık işi var Nadir.
Şuradan var, şuradan ne? Şuradan.
Ha.
Şey değil, baltanın sapını kıracağım şimdi.
Sap da aklıma gidersin ondan sonra.
Bunu bir kere daha böleyim ben.
Ha ha. Ha şöyle.
Gel kızım gel. Gel gel gel. Akıllı inek yine çağırınca dönüyor. <laughs> Babam da dırmıkla çıl çırpıyı topluyor böyle. İki taraflı çalışıyor. El birliğiyle yapınca güzel oluyor. Bir an önce bitiyor değil mi baba? Evet. Mikrofon takmadığım, takmadığımız için babamın sesi çıkmıyor yine. Ee, biraz uzak kaldığı için kamera fazla gelmiyor. Bu, bu inekte günlük on kilo süt var değil mi? on kilo on kilo süte mayar. Şeylere bu malayı ben şimdi tekrardan doldurdum.
Baba, burada daha çok bölecek ağaç. He? Burada bölecek ağaçlar var bak.
Dünya yer var yukarı doğru. Bak Nadir gazını oradan alıyor aşağı yuvarlak. Ha? Bak buranın yolundan da toplayın. Ne? Şimdi borsana giren Nadir çıkaramaz dedim mancarları içinden. Bir bıraksalar. Böyle bakın şey.
Arkadaşlar hava sıcak diye polarlı kazak giydiydim. Ee, şöyle kısa kollu bir gömlek giydim. Suyum çıktı ya, bayağı terledim. Ee, şimdi babamdan buradaki bugün e, odun işini bitirmeye karar verdik. İnşallah da bitireceğiz. Bir yandan zeytini gözetliyorum. Babam çalışmalara devam ediyor. Ben de şu böldüğüm odunları on numara güzel odunlar böldüm. Onları da e, şuraya yuvacağım. Üzerinde naylondan örtüp daha sonra da karaltı bir yer açılınca oradaki çuvaldaki pırtılar bitince oraya taşıyacağız. Burada güzel ot var da. Hadi be. Hadi kızım. Yürü. Bak. Vallahi. Vay. <laughs> Zeytinin yüzünden bir şey yapamıyoruz ya. Aşağı kaçmış yine. Dostlar bakayım. Köylerdeki narlar dolmaya başladılar. Şöyle komşumuzun nar ağacı. Haydi. Güzel ot var da. Heh. Biz de orada bir şeyler yapıyoruz. Aşağı kaçacağım. Akşam gelir mi gelmez mi? Çünkü öyle saldığımız bir hayvan değil. Hadi kızım hadi. Heh.
Maşallah güzel ot emme. Arkadaşlar tüpçü geldi şimdi. Ee, iki katıydı tüpü bittiydi. Bir tane yarım kaldıydı. Ondan idare ediyorduk. Çarşamba günleri geliyor. Şöyle iki tane tüp aldık. İki tane tüp köyde. İki katı da tüp almış olsayız e, bin yedi yüz T L tutuyor. Şöyle iki adet tüp. Bunu da ihtiyaçtan almış bulunuyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Oduna devam. Arkadaşlar zeytin bayağı kaynıyor bugün. Bir aşağı bir yukarı e, koşuşturuyor. O da haklı. Şimdi hep bir yerde durmak istemiyor. Bakın şöyle. Bu arada da şöyle kuş burunları var. Baksanıza böyle dere kenarlarında. Şurası da hemen derenin kenarı. Böyle buralarda kuş burnu oluyor. Güzel ot var ama. Hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar yine e, işim yarıda kaldı. Şu ufaklığa baksanıza. <laughs> Zeytin yine buraya doğru kaçtı. Değil mi oğlum? He? Gel gel gel. Aslanım. Aslan bir elimi kapatsın lan. <laughs> Otlaya mı? He? Ne yapıyor? Otlaya mı? Otlaya mı oğlum? Otlaya mı oğlum? Otlaya mı? Kafayı bir sağa bir sola çeviriyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Arkadaşlar eşim işten geldi şimdi. Ben de hala burada görüyorsunuz çalışıyorum. Şöyle e, yaprakları el arabasına dolduruyorum.
Baksana.
Çıl çırpıyı. Şöyle gücüm yeteni elimle kırıyorum. Gücüm yetmeyeni burada baltam var. Nasıl canım veya şey girmiş mi?
Temizlene kalmış vallahi bunlar.
Yola girmiş değil mi?
Hı hı.
Zeytini
Ceviz çıktı mı hiç?
ceviz çıkıyor ara ara da. Zeytini salladım. Zeytin geziyordum burada da. Bir aşağı gidiyor bir yukarı boyuna.
Yeme yeme durma.
Hı hı. Şimdi önüne yem de koydum. Yemi yedi yine boğuluyor.
Ben de işten geldim.
Nasıl geçti günün?
İyi idare eder. <laughs> İyiydi.
Ben de bir an önce bunları halledip ya üzerine naylon örteceğiz ya da garantı bir yere taşıyacağız. Pek pek garantı yerimiz kalmadı da her yere
Laylon örtersiz diyeceğim de. Aslında buraya bir tane odunluk yapacağım.
şöyle şuraya kenara bir yere yapabiliriz ya.
He, hani araba garajı gibi var ya hani.
Her şey masraf ya. Bir şey yanına yanaşılmıyor ki. Görüyorsun işte. Böyle bunlar da şart mesela. Naylon şöyle. Şöyle arasına bunları da atıvereceğim. Olmaz mı?
Olur. Şu şey mi? Çöpe mi?
Ne yiyorsun?
Ne?
Cevizler çok güzel ya.
Çok güzel mi?
Yukarıdaki var ya ceviz var bir tane. Onu e, ağacından aldım ben. İnanılmaz lezzetliymiş.
Büyük olan mı?
He, sabah bir tane yedim. İnanır mısın karnım acıkmadı. Ama yine de kahvaltı yaptım yani. <laughs> Çürükmüş mü? Bak şurada şurada karşıda ceviz var ya. Onun dibinde dolaşsa ya. Orada güzel cevizler var. Ben biraz daha odun kıray. Sen onlara bak. Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Çok şükür burada bir sürü yoğun vardı. Yaprakları attım. Ağaçlarını yani tek tek ayırdım. Bayağı bir yoruldum canım bugün ya.
Maşallah.
Şimdi yavaş yavaş hayvanları bakımını da geçeceğiz.
Maşallah eyvallah.
Sence nasıl oldu? Güzel temiz olmuş mu?
Güzel olmuş, tertemiz valla. Bakayım.
Şu güzel şahane tombaklar var. Şunlar da böyle durayken ama hiç canım rahat etmiyor. Şimdi yarın da şunu yapacağım. Buradakine kocaman yoğunu bitirdim. Orada fazla bir şey yok. Elimden zaten çıt çıt kırıveriyorum. Yarın da bunu yapmaya çalışacağım bakalım.
Bir şey kalmamış, temiz olmuş.
Hı hı. Şu arabayı da son kez bakayım da. Ondan sonra bitiş.
Hayvanlara devam.
Geç geç. Korkma.
Zeytin geliyor.
Ha şimdi bugün var ya maşallah zeytinden kaç kilo süt çıktı biliyor musun? on kilo.
Maşallah.
Sağdım şey yapma ya. Yine su içti de ben tekrar yemledim ya ona.
Önündeki suyu görmüyor musun sen?
Gel kızım iç bakalım gel.
Arkadaşlar bir maşallah diyelim.
Ha.
Değil mi?
Bu içmeyecek. Ben bunu bağlayayım. Altlarını temizle güzel. Gel kızım. Murat'ta var ya bir tane kurbanlık tosun var, çok güzel.
Hmm.
Ee, biraz zayıf. Belki uygun fiyata almış olsay. Kurbanda iyi iş yapar.
Biz ona güzel bakarız aşkım.
Ee, hatta var ya bundan kovacağını. Kurbana iki ay varken besiye çekecek. Biz yine fazla fazla veriyoruz. Fazla fazla yediriyoruz.
Bundan bir tane daha buzağı alabilsek.
İşte şeye kızgınlığa gelse gelmedi ki.
Bağlıyor mu?
Bağlayacağım da altları temizleyeceğim. Niye böyle saçma sapan işler yapıyorlar? Anlamıyorum.
Her yerde bizi yiyen var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kış kış. Ne yaptı bugün? Alacaksın ampiya.
Alacak işemiyor.
Eyvah. Yeme devam. <laughs>
Evet. Akşam servisi.
Evet.
<laughs> Akşama kaldık bugün.
Arkadaşlar en sevdiğim yere gidiyoruz. <laughs> Üzüm. Ama nasıl alacağım? Bu taraflarda var ama biraz. Mesela şunu alayım. <laughs> Çok güzel. Nadir'in çiftliği. Özlem'in çiftliği.
Nadir Ağa'nın daha çift çiftlik olamadık ya.
Bence Özlem'in çiftliği daha güzel. <laughs>
yirmi beş elliye yakın tavuğumuz, hindi falan gaz hepsi içinde. Kanatlımız. beş tane koyunumuz, iki de ineğimiz var çok şükür.
Ay şimdi sen sürekli böyle proje üretiyorsun ama senin yapacağı vallahi belli olmaz.
Ben var ya aslında projelerimden, gerçi şeylerimiz de var, bıldırcınlarımız.
Bak başladı yine.
Ama e, benim yoğunluğum
Hayvan.
hayvan, bir de küçük baş büyük baş yani.
Bizde yok yok yani yok yok.
Yani arkadaşlar <laughs> hepsini deniyorum vallahi. <laughs> Yani kendi işimi bir yerde çalışmadan kendi işimi ayakta tutacak, hani böyle ailemi geçindirecek duruma gelinceye kadar hepsini deniyorum.
Bir at, bir at yok.
Bakalım hangisi tutarsa. Ama ağırlığımız büyük baş küçük baş.
Evet.
Değil mi kızım? Zeytin geri git bakalım, hemen ağzı dili uzat.
Evet.
Evet, sana kötü bir haberim var.
Ne oldu? Yem bitti.
Yemler bitiyor la.
Mübarek.
Vallahi en çok bunu üzülüyorum biliyor musun? <laughs> Hayatta. Ben yine daha yeni yem verdim ama yine de veren bakalım yani.
Böyle bol bolca olursan ne yem yeter, ne saman yeter.
Yine tam var ya bir, iki, üç, dört çeşit yem veriyoruz yani.
Sen bence evde durma.
Evet. Çünkü ben onlara kıyamıyorum, dayanamıyorum ya. Boyuna yem veriyorum.
Arkadaşlar dün akşam biz de tarhana geçirdik. Annem, babam, ben. Cebelleştik yani resmen.
Ben uyuyordum ya.
Cebelleştik.
Tabii ben de Ankara'ya gittim geldim.
Na Nadir o videoları kaçırdı tabii.
Aynen. Havalimanına gittim arkadaşlar. Biraz yorgun düştüğüm için bir git gel yaptık. Ondan sonra yani nasıl yem?
Sen eve gelince hemen uyudu. Çok güzel yiyesim geldi.
Şöyle bir tane mum. İyi ki doğdun Zeytin. İyi ki doğdun.
Doğum gününde öyle bir şey yapabiliriz.
İyi ki doğdun.
Sen ondan önce aşkım, ondan önce benimki var.
Zeyto. Hele Zeyto gelesin ha. <laughs> Bak sana ne getirmişim. Şöyle Zeyto'yu bizi de, bizi Zeyto ile çek şöyle.
Çekeyim.
Zeyto kurban. Dur. Ana dile bak. <laughs> Şöyle.
Eyvah.
Lan oğlum hep yemi döktü lan. Zeyto dur. Bunu toplayı boş ver lan. Lan lan lan. Lan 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 lan. Dostlar bu da e, alacanın yemi. Alacana şöyle e, buzağı yemi, buzağı büyütme yemi veriyoruz tabi. Ama alaca şeyi de çok seviyor. E, çok yaklaştığım görüntü bozulabilir. Besi yemiyle kepe.
Arada bir laf sokuyor bir de.
O yüzden böyle e, aynı tuz atarmış gibi.
<laughs>
Bakın. Böyle atıp karıştırıyorum ben. Böyle seviyor. Yapacak bir şey yok. Alaca beyni severse normal yemi şu. Ben bunu da veremeyeceğim. Sen gel çek dedim, orası da karanlık bir şey ya.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Yok ben oraya gelmeyeyim.
Hindilere de yem vereyim. Ondan kanları aç kalır.
Olur.
Zeytine baksana. Hop.
Zeytin kafasını kaldırmaz artık.
Biraz da hayvanlarımızı gezelim. Görmeyen kızımız. Hindimiz. Aa. Ne oldu? Maşallah sana. Kızıyor arkadaşlar. <laughs> Ne oldu? Sesime gel. Hindimiz büyümüş maşallah. Beyazı yemeseydi tabii tilki mi yedi artık, kim yedi ne yedi bilmiyorum da. O da bayağı büyük olurdu böyle. <laughs> Kızıyor bana. Gel gel. Evet, Nadir Soyal yine çeşme başında.
Karşı nasıl tipler?
Çok iyi.
Köy ağası gibiyim ha.
Vallahi.
Kemal, Sami'nin Kemal Sunal'la ilgili bir tane bir şey attım. İzledin mi onu?
Yo, izlemedim.
Instagram'dan izlemedin mi?
Telefona bakacak, bakacak vaktim yoktu.
He.
Bugün çok meşguldüm.
Şöyle var ya, odunu, tüpü, bir de evde tarhana olduğunda korkma. Ben sürekli söylüyorum. Kış görürken insanlar böyle var ya.
Arkadaşlar böyle eşim şey yani böyle. Hani eskiden böyle hayat yaşamışlar ya.
Hı hı.
Çarşıya gitmek yok. Böyle.
Bak çarşıya git. En güzeli çarşıya gitmemek, evde durmak. Arkadaşlar köyden
Hayır, gören de beni hani böyle her şeye saldırıyor, her şeyi alıyor zannedecek ama değil.
yok, sen, senden alakası yok konunun. Zaten var ya şu an bizim köyden çıkmamız, yani köyden çıkarken cebinden bin T L para gidiyor. Kafadan. <laughs>
Arkadaşlar. Ben de gezmeyi seven bir insanım. Ya tabii sürekli zaten her yere eşimle beraber gidiyoruz da.
Önceden çok geziyorduk ya, değil mi?
Önceden geziyorduk tabii canım.
Hayvanlarımız da yoktu o zaman herhalde. Var mıydı? Vardı herhalde.
Çocuk olunca inşallah hayalimiz tatile gitmek.
İnşallah.
Onu yaparız değil mi aşkım?
Vallahi ben bu yaz olmadan da gitmeyi düşünüyorum yani. Yani bu yaz bir tatili hak ettiğimizi düşünüyorum.
İnşallah. Hadi bakalım. Arkadaşlar Nadir Soyal pilim bitti diyor.
Çok yoruldum. Vallahi çok yoruldum.
Ya her yere yetişirse böyle genç yaşında.
Hmm. Bugün var ya, bugün inanılmaz bir şekilde <laughs> geç girişimci var ya, beni de <laughs> şey zannedecekler.
Genç girişimci.
Hani bir şeyleri başarmış zannedecekler.
Başardı ya aşkım, daha ne başardı?
Arkadaşlar koyunları oraya gideceğim de koyunlara gitmeden önce şöyle kaloriferimizi de yakalım dedim. Güzel güzel yansın. Şöyle tutuşsun bakalım da. Biz de kapağını kapatalım. Hatta kapağını kapatmadan şuradan düğmesini. Heh. Tamam.
Arkadaşlar şu etrafıma bakın ya. Koyunlar karşıda. Bunları da koyacağım şimdi. Önce size bunları göstereyim. Şuradan e, şöyle koyunları yem var burada. Şu koyunları işte tavuklara buğday götürdüm. Şöyle bir avuç alacağım. Şunu bıldırcınlara atacağım. Tony sen ne istiyorsun? He? Bak babam bunlara alıştırmış. Şunlara baksanıza ya. Dur bakalım buğday iş. Buğday şöyle elimde. Şimdi buraya doğru atacağım buğdayı bak. Heh. Heh. Arkadaşlar buğdayı nasıl yiyorlar? Şunlara bakın, kendilerini öldürecekler. Bakın. Şu erkek. Bir erkek, iki tane erkek. Diğerleri dişi herhalde. Gençler bir sakin olun ya. Oğlum. <laughs> Ne bak şunlara. E, abo. Arkadaşlar elimi nasıl baba. Oy. Bu erkek biraz sinirli erkek herhalde ha. Ne dersiniz? Çılgın bıldırcınlar. Neyse ben koyunları yemlerim bakayım. Evet, evet, evet. Gelelim yemleme yerine şöyle. Bakın yemlemeyi her zaman böyle bu şekilde yapıyoruz. Böyle herkese eşit bir şekilde böyle yemleme yapmaya çalışıyorum. Açıkçası herkes bol derin yesin artık, yemi de kokusunu aldılar. Gambera'da falan asla durmazlar. Tavuklar durmuyorlar. Onlar nasıl dursunlar. Arkadaşlar şarjım yüzde bir kalmış. Kapanacağı kadar çekeceğim. Bir anda kapanırsa kusura bakmayın. Hop. Hadi. Hadi koçlar. Kazlar. Hadi. Vallahi yüzde bir şarjım kalmış. Yüzde bir. Şunlara bak. Ordu gibi koşuşturuyorlar. Ha, bıldırcınları yemi de dolu bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet. Gençler bir sakin olun. Kaygızımız burada. Şu üçkağıtçılar. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Yürü. Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Yoksa kendiliğinden kapanacak. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı, hep kafanı atmayı unutmayın. Katıl aboneliğinden de destek olabilirsiniz. Şöyle e, şeyi çekelim size. Koçumuzun adı neydi? Rıfkı. Rıfkı ile videomuzu kapatalım.